İlker'in kaşı gözü ayrı oynuyormuş. Bombayı yapan tenekeciymiş. Tenekeci öldürülmüş. Onu öldüren bizim bombacıymış. Mış, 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 mış. Peki bu mış mıştan başka aranızda bir şey söyleyebilecek olan var mı?
Abi bunların hepsi gerçekler. Biz öğrendiğimizi sana mış diye anlatıyoruz.
Peki Alparslan gelecek miymiş?
Yolda reis.
Bak kesin olan bir şey varsa mışsız da konuşulabiliyormuş.
Reis bu tenekeciyle yıl bin dokuz yüz seksen dokuz... Bu, yok, yok doksan iki. seksen dokuz muydu? Dok- Her neyse Adana'daydık.
Servet, arada üç yıl var. Hangi sene, mevzu ne?
Ya sık sık görüşüyorduk. Anıyı hatırlamaya çalışıyorum, strese sokuyorsunuz, bildiğimi de unutuyorum.
Servet anılarını dinliyoruz. Çık stresten, hadi.
Bu tenekeci için dedilerdi ki, Amerikalılar bunu Irak'a yolladılar. Orada bomba işi öğrettiler. Sonra döndüğünde burada küçük küçük çok patlama işi yaptı. Ama bununla çalışan bütün mafyacılar tek tek öldü bildiğim.
Demek ki bir tanesi ölmemiş. Sermet abi.
Servet. Demek ki Fahri kardeşim.
Hı? C I A de geldi.
Hoş geldin yeğenim. Hayırdır bu paket ne?
Bu kim?
Arabamızın altına bombayı koyan adam.
Bize açıklayacak mısın bunu nereden bulduğunu Alparslan, yoksa biz hani bir tahmin yürütelim mi?
Beni mi konuşturmak istersiniz yoksa adamı mı?
Ukalalık etme de sorduğum soruya cevap ver.
C I A'den istedim, getirip teslim ettiler.
Ne karşılığı? Yani karşılığında ne verdi?
Amca, Ünal'ın sözü vardı ya.
Oğluma. Oğlumun canına kasteden sen misin lan?
Evet abi.
Ne demek evet lan?
Bana talimat geldi. Falan restoranın önündeki cipin altına bombayı yerleştireceksin diye.
Tenekeci mi verdi talimatı?
Hayır abi, o bombayı verdi. Geldim, keşif yaptım. İçeride sizin olduğunuzu görünce uzaktan kumandalıdan vazgeçtim. Anahtar kilidine yerleştirdim. Hepinizin hayatını kurtardım abi.
Hayatımızı kurtarmış. Ulan madem hayatımızı kurtaracaksın niye gelip orada anlatmıyorsun böyle böyle diye? He?
Abi beni oraya gönderen adamlar orada beni öldürmek için beklemiyor mu sanıyorsunuz siz?
Sonra?
Sonra beni tenekeciye götürdüler. O beni öldürmeden ben onu öldürdüm.
Ben anlamıyorum dayı. İki kemiğini bile kırmadan bu buraya gelmiş, bunları bizim önümüzde niye ötüyor?
Çünkü yaşamak istiyorum. Ben nasıl sizin yaşamanıza müsaade ettim, siz de beni koruyarak yaşatabilirsiniz.
İşte şimdi tam benim istediğim noktaya geldik. Seni kimden koruyacağız? O bombayı benim arabamın altına koyma talimatı veren kim?
Beni koruyacağına söz veriyor musun abi?
Seni öldürmeyeceğime söz veriyorum. Seni öldürme talimatı vermeyeceğime de söz veriyorum. Yeter mi?
Senin sözün benim için yeterli abi. Ender Baba verdi bomba talimatını.
Kaçakçı Ender mi?
Evet, eskiden kaçakçıymış.
Onun benimle ne işi olur lan? O toz kaçırır, mayın kaçırır, mazot kaçırır. Şimdi baba olmuş. Bomba mı koyuyormuş? Aklını mı kaçırmış lan?
Benim bildiğim ona da bir başkası talimat vermiş.
Sana bizzat kendisi mi talimat verdi?
Yok abi.
Ben şimdi gidiyorum. Toplantım var. Ben dönene kadar sana talimatı veren kim? Onların arkasındakiler kim? Anlatmazsan ben de sözümü tutmam.
Anladın mı koçum?